Ee, selam YouTube yayın tayfa. Ee, dört Kasım'da Kore'ye gidiyorum. beşinde orada olacağım. altısında, beşinde, altısında yayın açarım diye tahmin ediyorum. Yayınlara gelmek için şuralara bir yerlere Ahmet bırakır editörüm Goat. Orada olun. Zorundasınız orada olmak. Görüşürüz.
Draftımız bayağı iyi. Top lane'e yardım etmem lazım. Bir de ejderleri almam lazım. Karşıda yine lider var sanırım. Lider değilmiş. Bu adam Ekko tipi. Dün gelmişti. Bu maç bence de win ya. Draftımız iyi. Sadece Smolder korkutuyor. Solo queue'da Smolder'a karşı oynamak çok zor çünkü takımına öyle bir baskı uyguluyor ki şampiyonun dizaynından dolayı. Bütün ejderleri almazsan adam seni outscale edecek baskısı oluyor. Bottan top'a pathleyelim. Bu adamı geri düşürmemiz lazım. Yardım etmeyeceğim buraya ya. Gidene kadar zaten adam kaybedeceği minyonları kaybedecek. Top'tan bota pathlemiş. Karşı jungle bence hata yapıyor. Bot, bottan top'a pathlemesi lazım bu top matchup'ında. Belki top dive bile atabiliriz. Kullanabiliriz bunu. Yani bir tane iyi takas lazım top dive için. O takası alıyor mu? Alıyor. Kötü. Yani. Wave girmezse ama devamında bir şeyler yapabiliriz. Q'ya manası var. altmış mana Q'su. Flash atmam lazım mı? Atacağım ya. Geç kesmemiz daha iyi bu arada. Adam daha çok kaybedecek geç kestiğimiz için. Burası base mi acaba? Burada ne yapacağımı cidden bilmiyorum. Top crab'i alıp base mi? Top crab artı blue alıp base mi? Burası şu an base. Blue'yu almadan. Ama bu Tiamat'ı almayı da hiç sevmiyorum ya. Çok fazla şey oluyor. Şöyle bir bayatalım. Bu daha iyi direkt. Kanka Naafiri'nin ilk clear'ı bayağı zayıf ya. En iyi belki üç yirmide falan atıyorsundur. Emin değilim. Top lane'imiz bayağı kötü oynuyor. Top lane'in asla böyle gitmemesi lazım.
Adam da kabullendi kötü oynadığını. Moral verelim biraz. Drake'i ward atsa bile adamları alabilecek ki. Top dive istiyorum ama göremiyorum. Daha ne yapabilirim bu adama yardım etmek için? Artık bir şeyler yapsın ya. Adam altı olmayacak kanka. Adam üç üç tane wave falan kaybetti. Çok geç altı olacak. Normalde top lane'lerin ve mid lane'lerin altı olduğu wave hiç X P kaçırmazsan beş otuz ama adam çok wave kaçırdı. altı olmayacaktı hiçbir şekilde. Göstermemem lazımdı. Adamın pingine baitlendim ya. Nasıl açabiliriz bu oyunu ya? Mid lane'e hiç yardım edemiyorum. Flash var mı? Var. Geç atacağım. Tamam. Açtık oyunu. Worth mü bunu almak? Değil de alalım. Yapacak daha bir şeyim yok. Bunu alıp Gromp alıp base, sonra tekrar bottan topa. Hatta top dive'ımız vardı ya. Göremedim onu. Top dive'ını göremedim ama flash'ı geldi mi? Geldi. Top dive'ımız var mıydı? Adamın ultisi yok, flash'ı var. Büyük ihtimalle atardık. Hem avantajım var burada. Savaşalım. Camp'leri umursamayıp bu adamı darlayacağım. Öne geçiyoruz baya. Karşı top lane kaybettirecek bu oyunu. Kafaya koymuş adam. Top side camp'lere gidelim. Karşı top lane tilt oldu. Çünkü adam lane'i kazanıyordu. Adama altı tane wave kaybettirdim. Ve tilt olmak da haklı. Ben olsam ben de tilt olurdum. Karşı jungle'a.
Öyle bence. Mid atamaz mıyız ya? Bunu kazanıyor muyum bilmiyorum. Kazanıyormuşum. Bunu da alabilirim bence. Adam tilt olduğu için gelebilir biliyor musunuz buraya? Gelmemesi lazım normalde ama. Ekko buraya gelebilir mi? Gelebilir. Flash attı adam. Kötü bir oyuncu <laughs> olduğu için geliyor adam. Gelmemesi lazım. Ya ben benim de red'e girmemem lazım ama. Neyse benim hatam diyelim buna. Bu char'ın hasarı biraz anormal geliyor bana. Ya şu an çok fedim, o yüzden vuruyorum. Adamda da hiç defansif item yok ama yine de böyle bazen absürt hasarlar atıyor. Çok anlık ya. Tam istediğimi yapamadım aklımdaki. Aklımdakini yapsam çok daha iyi gözükecekti. Canım bu kadar az olmayacaktı. üç level diff atmışız adama. Flash'ı var, flash'ı var. Öl öleyim sanırım ya. yedi saniye Q'su tam iyiyim. Baksana char'ın hasarına. Biraz garip değil mi? Daha üç buçuk şeyim var yani. üç buçuk K gold'um var. Vurun. Vur. Tamam.
Ulti atamıyorum ya. Deneyelim mi? Gerek yok. Adamlar contestlerse deneyebilirim de. Lulu ultisi varken ulti atmak kötü oluyor. Adamla kapatıyor. Hiçbir şey yapamıyorum. Kovalayayım mı bu adamı? Kovalayalım ya. F F neden atmıyorlar acaba? Karşı bot side camplerine, git camplerine gitmek daha iyi ya base atmaktan. Zaten oyunda herkesten öndeyim. Gerek yok base'e. Vermesi lazım bana topu. Kötü ya, bayağı kötü. bir K verdim. Aa, kaybedeceğiz maçı, kafası gelmeye başladı bak. Maçı kaybedeceğimizin. Edge of Night lazım bana, ulti atamıyorum Lulu'ya karşı. Smolder'a verdim değil mi? Evet. Girmemem lazımdı ya. Adamın ölmesine izin vermem lazım. Smolder flash attı zaten. Bayağı worth bizim için, Nash almamız için. Ejderleri niye almıyoruz? Çünkü maç bitecek beş dakikaya. beş dakikaya bitmesi lazım. beş dakikaya bitmezse tersten bitecek. O yüzden ejder almaya gerek yok. Bu maç genelinde de alamadım zaten top lane oynadığım için. Top lane'i geri düşürmeye çalıştığım için. Kanka Enchanter support'a karşı lose almak bir durum yok ki. Çünkü Enchanter support'u zaten ben cezalandırmıyorum. Kendi support'umu cezalandırıyorum. O da benim bot lane'ime kalan bir şey. Adamlar lane'i iyi oynadı. Adam neden bu kadar fed, oraya kaçırdım yani. O kadar odaklı değildim. Adamın nereden gold aldığını. Adam benim kurtları da counterlıyor. Pantheon ulti deneyecek de ben daha önce görmedim Pantheon ultisinin eşi ulti atıp çalan. Denemedi bile. Bizim mid lane'in mekanikler ne, ne kadar yaşlı bir adam. Damage'e bak benim char'ın. Ne çok fedim ya, normal. Ultim geri geldi. Güzel maçtı. Bir tane hata yaptık sadece. Bu Naafiri'nin hasarı ama gerçekten absürt. Karşı jungle kötü oynadı bayağı.
Karşı jungle'ın topa petlemesini bekliyordum. Viego angle değil ya. Kazanmak istiyorsam yine Xin Zhao almam lazım. Başka bir seçenek yok alabileceğim. Viego alırsam kazanma ihtimalini yüzde yirmi düşürüyorum. Xin Zhao dışında başka bir pikim yok maalesef buraya. Gwen Jungle hakkında ne düşünüyorum? Bir şey düşünmüyorum kanka, hiç oynanmıyor ki. Eskiden oynanıyordu. Aa, yanlış rune girdim. First strike girdim. Adam direkt moralimi düzeltmek için yanlış rune girdiğim anda abonelik hediye etti, gördünüz mü? İşte böyle olmanız lazım. Adam aura farmlıyor. Teşekkür ederim abonelik için. Neyse, çok win almıştık. Lose'layalım şimdi. Ama ürünüm iğrenç ya direkt. Eclipse alabilirim bu arada. O kadar kötü değil diyeceğim de o kadar kötü ya direkt. Oynanmaz. Char'ın eli kalkmıyor. Bak bu atak speed'imin olduğu hali. Vur! Oğlum Char her vurmadan bir nefes alıyor. Görüyor musunuz? Atak speed olmayınca. Auto ataklara da alışık değilim ya. Üzerimde win basan enayiliği var. Şu maça win basanlarla mesela savaşa gidilir. Seni yarı yolda bırakmayacağını anlarsın yani. Dakika beş Xin Zhao clear. Dünya rekoru. Ağır yediniz bu arada ya. Rumble bota pette de. Bot crab'de adamla karşılaşırsak ne olur acaba? Mid lane'imi mute'lamam gereken konular var. Wave'i tutacağım burada ya. Adamlar daha çok kaybediyor burada tutunca. Yetişemiyor değil mi bana? Yunara yetişemiyor. Karşı bot lane oyunu bayağı bitti. Almak istiyor bu iki ve iki. Ben istiyor muyum bunu? Ben pek istemiyorum açıkçası ama Rumble base attıktan sonra Ambessa'ya bakabiliriz. Buraya ward da atmadı sanırım. Şöyle sağdan oynayacağım ben. Tam base atmış. Hata yaptım burada ya. Adamın kötü bir oyuncu olduğunu düşündüm ama adamı görmeden gitmemem lazımdı. Şu an belki kuşlarımı alabilir adam. Karşı jungle fena oynamıyor. Yani çok ekstra bir şey yapmadı ama adam iyi kullandı tempomun geride ol- olmasını. Ama adam şu an kuşlarımı aldığı için top crab'e geç kalacak. Top crab'i ben alacağım. Orada bir geri ödeme alacağım sonuçta. O yüzden çok sıkıntı değil. Göstere göstere gideceğim buradan ya.
Misekledim adamı. Ayakkabısı yok. Neden yetişemiyorum bu adama? Oğlum ben üç yüz kırk beş koşuyorum. Q range'im daha yüksek. Auto attack range'im daha yüksek. Neden yetişemedim adama ya? Karşı takımda bizim Jinx'i darlayacak tek şampiyon Ambessa ve adam fed. Bayağı fed. Grabları oynayabilir miyiz acaba? Mid lane'imiz ping atıyor. Neden pingliyor bu kardeşimiz bizi? Adamlar almış. Bir tek grab var. Bizim oyun takibi. Flash ultisi yok. Kolu geldi. Güzel gank. Salmam lazım bunu. Oynanmaz mı ya burası? Gwen ultisiz T P attı ama. Bakalım bir. Word değil ya flash atmam ona. Gwen T P'sini sevmedim yani. Triple aldık ama adamlar çıkabilirdi bence. Sadece Yunar ölebilirdi. Hatta Yunar'ın ölmesine gerek yok.
yüz on üç taksi şeklim baba. Ferrari şekli diyoruz biz ona.
Teşekkür ediyorum Toskin. Neden abonelik ediyor da hediye ediyor acaba bu abimiz? Ajan olabilir mi acaba? Ajanları çete sokmak için ajanların C E O'su olarak abone, abonelik hediye ediyor olabilir mi? Ajanların C E O'su. Yani bot dive yiyecek. Yok yok istemiyorum istemiyorum. Kore'de dışarıdan I R L yayın olayı, yani ben genelde dışarı çıkmıyorum ama nadir dışarı çıkmam gereken durumlar olursa belki gelir. Biz neden map'i takaslıyoruz onu çok anlamadım yani. Önce buraya yardım etmemiz lazım. Cannon Wave'le yürüyebiliriz belki. Bak, kötü attım ultiyi. Ultiyi Jayce'in diğer formuna atmam lazımdı. Flash falan da atmadım. Çok iğrenç. Ne, ne kadar kötü oynadım. Her şey için teşekkürler yüz on üç. Map'i takaslamak daha mı iyiydi ya? Map'i takaslamak daha iyiydi. Burada bota gitmek yerine top kuleyi zaten otomatik alıyoruz. Mid'i pressure'lamamız lazım. Evet. Hata yaptım. Yakışmayan bir hata yaptım.
Kötü flash. Reaksiyon gösterirdi ona. Ulti boşa gitti kanka, evet. Gerek yoktu atmama. Şu an oyun bayağı iyi gidiyor. Tek sıkıntı Jinx'in flash yok ve Ambessa biraz fed. Okay. Çok iyi duruyor. Seraphine Rift'i aldı. Nedenini kimse bilmiyor. Oo, lan ne yaptı oğlum? Ulti yiyeceğim. Helal takım. Oyunu kazandığımız yer. Yardım edelim, push alsın botta. bir v biri kaybediyor gibi. Güven kazanıyor mu acaba? Adam kazan bir v bir solo kill attı adam. Neymiş abi, helal olsun. Sanırım öleyim ben ama. İki item Rumble. First Strike Xin Zhao. Öngörmem lazımdı bunu, adamlar mid'e saldırıyorken bu bot side tarafında olduklarını. Atakan'a başlayabilir miyiz burada? Bilen bir abi var mı? Başlarız bence ya. Çok şey verebiliriz karşılığında ama. Flank atmamız lazım adamlara. O nasıl tuttu lan o? Hitbox çok saçma değil miydi? Flash atsam bir şey alıyor muyuz? Almıyoruz. Atmayacağım. Ace'i gelmezse belki bu adamı bile yakalarız. Flash atsak bir şey alıyor muyuz? Almıyoruz. First Strike'ın gücü. Gördünüz mü? iki yüz elli beş gold kasmış bize. Ambessa'nın ekstra gold alması baya kötü. Bir de ejderi almamız lazım ama almıyoruz şu anlık. Flash da baya kötü. Seraphine flash'ı Jinx'in flash'ından daha önemli bile olabilir. Çünkü zaten çok fazla tehdidimiz var. Adamlara Seraphine'in hayatta kalması gerekiyor. Heal'lamak için bizi. Bizim main carry Seraphine ama Jinx gibi gözüküyor. Bu alanları vermememiz lazım. Yoksa adamlar kazanacak fight'ı.
İnsek. Lee Sin inseyi attım adama. Vision, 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 vision. Yok.
yüz on üç taksi şeklinde bak. Ferrari şekli diyoruz biz ona.
Drake var hala ama Jinx tek başına alabilir ya. T P atacak adam. Yok, atmıyor, tamam. Cassio ulti. İleri dash atacak. Geç attı adam. Refleks gösterdi. Helal olsun. Kim acaba? Nick'e baktıran bir refleks gösterdi. Normalde kötü bir ambese direkt şey yapardı yani. Atardı o dash'i. Oo, kendini main karakter sanma engage attı adam. Flash atıp çıksa hiçbir sıkıntı yoktu. N T diyelim. N T diyelim. Bottan gitmemiz lazım ya. Çok disiplinsiz oynuyoruz. Kaybedeceğiz oyunu. Atmıyor mesela. Ne, neye göre atmıyor? Hani W basıyorum. Adam ulti E atmıyor. Tam atma. Ne- neden atmıyor mesela? Yani flash falan da vardır büyük ihtimalle. Güzel maçtı. Kazanmayı bekledi beklemediğimiz maçlardandı. Solo queue'da draft'a göre pick atmak çok önemli ya. Bu maçlarda mesela Xin Zhao dışında herhangi bir şampiyon oynasam direkt lose olacak. Biliyorum lose olacağını.